Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, Spartak Trnava mücadelesi öncesi de yine son notları gün içerisinde paylaşmaya çalışacağız. Fenerbahçe notlarında gazete sayfalarında da işlenen Kartal'ın kare ası var. Ki İsmail Kartal'dan bahsediliyor. E, deneyimli teknik adam ileri dörtlüsünde yarınki maçta yine aynı isimleri öne çıkartacak. Dzeko, Tadic, Szymański ve İrfan Can Kahveci ile e, dün kısa bir toplantı gerçekleştirdi ve sizden aynı performansı Trnava maçında da bekliyorum ifadesini kullandı İsmail Kartal. on beş milyonluk yedek ifadesi yine aslında üzücü. Çünkü e, orada Cengiz Ünder öne çıkartılıyor. E, İrfan Can Kahveci'ye formayı kaptırdı Cengiz Ünder ve on beş milyon avroluk milli yıldızımız maalesef yedek kulübesinde hapsoldu ifadesi. Forma Serdar'ın, Serdar Aziz formasına kavuşuyor. Ekim ayında Almanya'da sol ayak bileğinden bir ameliyat geçirdi. otuz üç yaşındaki oyuncu sakatlığını atlattı ve artık Samet, Samet Akaydın'ın UEFA listesinde olmamasından dolayı Serdar Trnava maçında forma giyebilecek durumda görünüyor. Son olarak da Krunic e, koptu geliyor ifadesi var. Bir transfere yer vermiş bu sayfada. Fenerbahçe notlarında Fenerbahçe boşnak oyuncunun transferinde mutlu sona çok yakın. İtalyan basını bu transferin gerçekleşme ihtimalini öne çıkartmış ve foto maçın ara sayfalarında da bunlar yer almış Fenerbahçe notlarında. Trnava'ya tam kadro ifadesi var Milliyet'in Fenerbahçe sayfasında. İsmail Kartal Süper Lig'in tatil edilmesi üzerine Spartak Trnava maçı ile ilgili planlarını değiştirdi. Konferans Ligi'nde liderliği isteyen Fenerbahçe'nin hocası hem Avrupa'da baraj maçlarından kurtulmak hem de maçı riske atmamak için ideal kadrosuyla sahaya çıkacak diyor. Bu sayfada Milliyet gazetesi taktik ağırlıklı bir program ve antrenman gerçekleştiği yazılmış. Diğer yanda kimse beklemiyordu, herkes şoke oldu ifadesi var. Beşiktaş'la ilgili notlar da bu şekilde paylaşılmış. Beşiktaş'la ilgili konulara da yine ilerleyen dakikalarda kulak vereceğiz ve devam edeceğiz. E, U E F A'da e, Türk hakemlerimize iki ayrı görev verdi. İki ayrı müsabakada düdük çalacaklar.
T R T Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Fenerbahçe'de savunmaya Alman tankı Thilo Kehrer. Fenerbahçe'de transfer çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Devre arasında savunmaya takviye yapmayı planlayan Sarı Lacivertlilerin gündemine sürpriz bir isim geldi: Thilo Kehrer.
iki bin yirmi iki yılında West Ham'a imza atan yirmi yedi yaşındaki Alman stoperin kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yılında sona eriyor. Fenerbahçe yönetiminin Kehrer için harekete geçtiği ve önümüzdeki günlerde menajeriyle temas kurulacağı belirtildi. on üç milyon euro piyasa değeri olan tecrübeli oyuncu tekniği ve hava toplarındaki üstünlüğüyle dikkat çekiyor. yirmi yedi kez Alman milli takımında forma giyen Kehrer için şimdiye kadar kırk dokuz milyon euro bonservis bedeli ödendi. West Ham United Alman yıldız için P S G'ye iki bin yirmi iki yılında on iki milyon euro ödemişti. Bu sezon dokuz karşılaşmada forma giyen Kehrer'in gol ve asisti bulunmuyor. Fenerbahçe'de on beş milyon euroluk yedek. Fenerbahçe'nin sezon başında Marsilya'dan on beş milyon euro bonservis bedeli ödeyerek kadrosuna kattığı Cengiz Ünder için sarı lacivertli macera istediği gibi gitmiyor. Ligin beşinci haftasındaki Antalyaspor maçında sakatlanan tecrübeli oyuncu, bir ay sonra sahalara dönmesine rağmen İrfan Can Kahveci'den formayı alamadı. Sakatlığını atlattıktan sonra ligdeki yedi maçta sadece kırk dakika süre alabilen Cengiz yedek kulübesine hapsoldu. yirmi altı yaşındaki milli yıldız yarın oynanacak olan Spartak Trnava karşılaşmasına da yedek başlayacak. Fenerbahçeli taraftarlar beklentilerin altında kalan Cengiz Ünder'i eleştirmeye başladı. Montella'dan Çağlar Söyüncü'ye transfer tavsiyesi. Fenerbahçe'nin kadrosuna katmak istediği Çağlar Söyüncü'ye A Milli Takım Teknik Direktörü Montella'dan tavsiye geldi. Sezon başında Atletico Madrid'e bedelsiz transfer olan Çağlar Söyüncü yeni takımında aradığını bulamadı. Teknik direktör Diego Simeone'nin gözüne giremeyen yirmi yedi yaşındaki futbolcu sadece yetmiş dört dakika sahada kalabildi. Türkiye A Milli Takım Teknik Direktörü Montella ise Euro iki bin yirmi dört planlamasında yer alan oyuncuyu uyardı. İtalyan çalıştırıcı daha fazla süre alamaması halinde tecrübeli stopere kadroya girememe olasılığı bulunduğunu ileterek Mayıs'a kadar düzenli bir şekilde forma giyebileceği bir takıma gitmesini tavsiye etti. Çağlar Söyüncü ile ilgilenen kulüpler arasında Fenerbahçe'de yer alıyor. Sarı lacivertliler milli futbolcuyu bir buçuk yıllığına kiralamak istiyor. Ancak Çağlar Türkiye'ye dönme konusunda kararsız. Becao, Djiku, Serdar Aziz ve Samet Akaydın rotasyonunu yetersiz bulan Fenerbahçe'nin oyuncuyu ikna etmek için yoğun mesai harcaması bekleniyor. Fenerbahçe'de Fred rüzgarı esiyor. Fenerbahçe'de sakatlığını atlatıp takıma adeta hayat veren Fred, idmandaki performansıyla dikkat çekti.
Sambacı sakatlığını atlatıp sahalara dönerek Sivasspor ve Beşiktaş maçlarında adeta Fenerbahçe'ye hayat vermişti. Fred, dünkü antrenmanda da rüzgar gibi esti. Brezilyalı orta saha oyuncusu, taktik çalışma sırasında yaptıklarıyla arkadaşları ve hocası İsmail Kartal'dan alkış aldı. İdmanda ön plana çıkan bir diğer ismin ise Mert Hakan Yandaş olduğu öğrenildi. yirmi dokuz yaşındaki orta saha oyuncusu en son beş Ekim'deki Spartak Trnava mücadelesinde forma giymiş, ardından topuğundaki sakatlık nedeniyle sahalardan uzak kalmıştı. Takımla çalışmalara başlayan Mert Hakan idmanlarda kendini göstererek İsmail Kartal'ın yeniden kendisine görev vermesini bekliyor. Miguel Crespo eski günlerdeki gibi. Fenerbahçe'de orta saha oyuncusu Miguel Crespo son günlerdeki performansıyla yüzleri güldürdü. Portekizli futbolcu bu sezon form düşüklüğü yaşayan isimlerden biriydi. Ancak Miguel Crespo on birde Fred'le birlikte oynadığı son iki lig maçında performansını fazlasıyla artırdı. yirmi yedi yaşındaki orta saha oyuncusu altmış beş dakika görev yaptığı Sivasspor mücadelesinde yüzde doksan beş pas isabeti yakaladı. Crespo, Beşiktaş derbisinde doksan dakika oynadı, seksen kez topla buluştu, elli yedi pas denemesinin kırk dördünde başarılı oldu, on beş ikili mücadelenin dokuzunu kazandı, beş top kaptı ve iki şut pası verdi. Fenerbahçe'de Luan Peres gitti gidiyor. Fenerbahçe'de Brezilyalı savunmacı Luan Peres'le ilgili gelişmeler yaşanıyor. Jorge Jesus döneminde Marsilya'dan transfer edilen Luan Peres'le devre arasında yollar kesin olarak ayrılıyor. Dizinden ameliyat olmasının ardından sahalara ne zaman döneceği belirsizliğini koruyan Brezilyalı stoperin sözleşmesi feshedilecek. yirmi dokuz yaşındaki Peres'e Fenerbahçe beş milyon euro ödenmişti. Öte yandan Fenerbahçe kariyerinde yirmi üç resmi maça çıkan stoper bir gol ve bir asist katkısı yaptı.